Merhabalar arkadaşlar. Bugün AŞKEFZA ve anneannemle dondurma yapıyoruz. Siz isterseniz şekersiz ve şekerli yapabilirsiniz. Çeşit çeşit dondurma yapacağız. İçine kavun, vanilya ve artık şeker koyduk. Siz şeker koymayabilirsiniz. Çünkü bizim kavunumuz biraz tatsızdı. Arkadaşlar, bugün elmalı, üzümlü ve kavunlu dondurma yaptık. Şimdi kalıplara dolduracağız. Hop, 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 hop.
Yeterli. Tamam. İstersen kaşık vereyim. Kaşıkla düzeltebilirsin.
Evet, güzel.
Ha, onunla düzeltiyorsun. Tamam. Evet. Elmayı bitirelim. Karıştırmayalım birbirine.
Ama ne küçücük damladı şuraya.
O önemli değil. O kadar damlayabilir.
Şimdi dondurmaların çubuğunu koyduk. Dondurup yiyeceğiz. Uyandım, uyandım hemen olmuş. Çok beğendim. Leziz olmuş.